Geldiğimiz noktada diğer ülke delegasyonlarıyla birlikte toplamda 44 ülke bu koalisyona dahildir. Özellikle Batı ülkelerindeki temiz vicdan sahibi insanların oluşturduğu bu yapı içerisinde Türkiye bir üye ülkedir. Bu noktada onlarca gemi, sayılarını ifade etmem şu anda pek uygun değil. Çünkü süreç çok dinamik ve değişkenlik gerektiren bir süreç içerisinden geçiyoruz. Batı üzerinden organize edilmiş ve tamamen Türkiye'yi merkeze almayan ama Türkiye'nin aynı zamanda Türkiye'deki sivil toplum temsilcilerin de süreçte olduğu bir yapı ile Gazze'deki ablukayı kırmaya yönelik bir deniz filosu şu anda hazırlanıyor. İçeriğinde aktivistlerin yer aldığı, milletvekillerinin, sivil toplum temsilcilerinin, bu noktada sosyal medyadaki etkin, Gazze'ye duyarlı kişilerin yer aldığı bu organizasyon içerisinde Gazze'ye tamamen gıda, ilaç, temiz su ve diğer insani yardımlara ulaşmak için bir çaba ortaya konulacak. Uluslararası toplumun dikkatini deniz ablukasının hukuksuzluğuna çekmeye çalışılacak. Aynı zamanda hukuki dayanak noktasında da uluslararası sularda seyreden insani yardım gemilerine saldırmak veya engellemek uluslararası hukuka da aykırıdır. Tabii ki karşımızda daha önce bunu denemiş, oraya giden gemileri alıkoyan, hatta saldıran bir yapı var. Ama buna rağmen dünyanın temiz vicdanlı insanları bu riski de göze alarak inşallah bu yolculuğa çıkacak. Daha öncesinde Madleen gemisinin koymuş olduğu çaba, Hanzala gemisinin ortaya koymuş olduğu çaba, Mavi Marmara'nın ortaya koymuş olduğu çaba çok büyük ve saygıdeğerdir. Buradan almış olduğumuz tecrübe ve bunu küresel anlamda da bir koalisyon haline getirerek inşallah daha kuvvetli, daha güçlü bir sivil hareket ile bu ablukayı kırmayı hedefliyoruz. Dediğim gibi hükümetlerin eksik kaldığı noktada toplumlar şu anda harekete geçmiş durumda. Aslında ümitlerin yeşerdiği noktadayız. Bu noktada topluma, Gazze gönüllüsü tüm vatandaşlarımıza ve tüm dünyaya ümitli olmalarını ve bu filoya güvenmelerini, dua etmelerini ve desteklemelerini istiyorum.